Taksimine başlıyoruz. Miras taksimi nasıl yapılır? Evet. Şimdi ölen kişinin hanımı var. Anası babası da var. İki tane erkek çocuğu var, bir tane kız çocuğu var. Evet, şimdi bu miras taksimi nasıl yapılacak? İyi dinleyelim. Hatta hesap makinesi olan varsa çıkartabilir. Şimdi ayeti kerimede geçiyor. Bakın buradan okuyacağım. Eğer ölen ana baba birlikte çocuklar bırakmışsa ana babanın payı 6'da 1'dir. Ne yaptık? Anne ve babaya 6'da 1 verdik. Ne yapıyor? 100 bin lira olsa 16.500 lira yapıyor. 16.500, 16.500 anneye verdik. Tamam mı? Hemen hesaplıyorum. Sonra hanım var. Bırakmışsın ciğerpare. Hanıma da 8'de 1 miras düşüyor. O da 100 bin lirada kaç yapar? 12.500. Evet. 12.500 lira para. Ne yaptı? 45.500 lira yaptı. Bu iki anneye ve bir hanıma düşen para. Şimdi çocuklarınkini nasıl hesaplayacağız? 100 bin liradan 45.500'ü çıkartırsak geriye 54.500 kalıyor. Öyle değil mi?
Evet.
54.500'den hesaplayalım. Geriye 54.500 lira para kaldı. İki erkek olduğu için erkekler iki pay alacağı için iki erkek iki erkek daha 4 pay yapar. Bir tane de kıza pay 5 pay. Kız bir tane ya. Kız bir alıyor. Erkekler iki tane alıyor. Bakın buradan iki erkek alıyor, bir kız alıyor. O zaman 54'ü kaça bölüyoruz? 5'e bölüyoruz. 54 bölü 5 ne yapar? 10.900 lira yapar. 10.900 lira.